2002 yılında 3500 dolarlık bir milli gelirle ülkeyi yönetimi devralıp bunu 12.500 dolara çıkaran bir ekonomi yönetimi var. Onun başında da ben varım. Özelleştirilen nedir? Bir işletme hakkıdır. Bugün hala Telekom'un bütün gayrimenkulleri, bütün altyapısı devlete aittir. Diyor Telekom'u sattılar da şöyle böyle, neyi sattık ya? Sadece bir işletme hakkının belli bir süre için kullandırılmasıdır. Bunun karşılığında da sadece %55'lik bir hisseye 6,5 milyar dolar nakit para alınmıştır. Telekom bunun sadece %55'i için 6 milyar 550 milyon dolarlık nakit devlet tahsilat yapmıştır. Bu paranın tamamı yurt dışına gelmiştir bakın. Ben 2015'te ekonomi yönetiminden ayrıldım. Tam 7 yıl olmuş. Son 7 yılda evet hatalar yapıldı. Yanlış yönetildi. Kadrolar bozuldu. Dürüst ve ehil insanların sayısı azaldı ve bütün bunun sonucunda bir sürü hata yapıldı, yapılıyor. Hala yapılıyor. Ülke niye bu hale düştü? Sıkıntılar o kadar büyük ki zaten biz o sıkıntıları anladığımız için ve o sıkıntıları, sorunları çözmek istediğimiz için Deva Partisi'ni kurduk.
Şimdi insanlar...
Oradaki problem, yoksa ben şu anda gidip yani dünyanın her yerinde yaşıyor olabilirdim. Dünyanın her yerinde gayet iyi şartlarda yani ailemle beraber Türkiye'de de başka yerde de yapabilirdim yani. Hani bizim gibi insanların seçeneği çok. Partimizdeki arkadaşlarımızın seçeneği çok. Yani biz Deva Partisi'ni kurduk. Çünkü ülkemizin içine düştüğü durumun artık AK Parti ve mevcut yönetim kadrolarıyla asla ama asla çözülemeyeceğine kanaat getirdik. Deva Partisi'ni kurduk ve yepyeni bir başlangıçla yola çıktık. Tekrar ülkenin yönetimine talibiz diye Türkiye'yi o eski güzel günlere değil çok daha iyisine ulaştırmak gayretiyle yola çıktık.